Allah subhanahu teala erkeğe nasıl eşinin, hanımının işte maddi maişiyetini karşılamak gibi bir görev verdiyse Allah teala nasıl ki erkeğe kadının barınması için bir ev tayin etmek noktasında görev verdiyse Allah erkeğe kadınını eğitmesi kadınını terbiye etmesi kadınına dinini öğretmesi ve kadınını Allah'ın emrettiği şekilde yaşamaya zorlamasını da erkeğe emretmiş. Allah böyle bir görev vermiş erkeğe. O yüzden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadın kocasının dini üzeredir. Ve Allah bir ayette biz kıyamet günü onlara eşleriyle beraber haşredeceğiz diyor. Kıyamet günü onları eşle, eşleriyle beraber haşredeceğiz, toplayacağız. Bu yüzden Müslüman bir erkeğin sadece kendi nefsini kurtarması değil, ailesinin de nefsini kurtarmak için elinden geleni yapması onun görevidir. Allah ondan hesaba çekecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın çocuğu Allah dediği zaman, Müslümanın çocuğu Allah zikrettiği zaman Allah subhanahu teala ne yapıyor ona? meleklerini emrediyor o kuluma ecir yazın ve Allah bundan çok mutlu oluyor. Allah buna çok seviniyor. Niye? Kulu kendi çocuğunu Allah istediği şekilde yetiştiriyor. Allah buradan ecir veriyor ama bizi yaratan Allah subhanahu teala, o çocuğa o çocuğun yaptığı haramlardan ve şirklerden dolayı da ne yapacak? Aynı şekilde bize hesap soracak kıyamet günü.